Tamam, orada bir şeyler var mı yani? Ne çekiyor? Ya gene. Anladım, tamam.
Elim taşa değdi, başıma çatıdan taşlar düştü. Çok zorlu bir andı. Deprem bir anda sıçrattı bizi, yere attı. Annemle babaannem evde kaldı. Alamadık onları. Ama onlar çok şükür sağ salim çıkmayı başardı. Ya çok korktum bir anda. Babam beni deprem diye uyandırdı ama ben savaş sandım. Çok yani kötüydü. Gözümü açtığımda babamı yerde gördüm. Bayılmıştı sanırım.
Peki şu an Konya'dasın.
Zorluydu.
Neler söylemek istersin?
Allah razı olsun gönüllü ablalar abilerden de. Burada iyi bakıyorlar.
TRT Haber.
Evimiz sıcak, odamız. İyiyiz.
Böyle bir durumda ülke zaten ekonomik olarak çökmüş. Zaten dünyayla uğraşıyorsunuz bütün sorunlarla. Hani depremi de ilk yaşayan kişiyim. Gerçekten böyle bir felaket olmadı. Yani bu felaket bence 100-150 yılda bir gelecek bir şey. Ben şimdi şöyle söyleyeyim. Ben Tarım Bakanlığı'nda memurum. Sabah mesaim vardı 8'de. Gece 4'e kadar yatamadım. İnanın. Uykum gelmedi. Sanki bir his geldi içime. Sonra birdenbire patır patır yapınca işte ilk önce küçük çocuğumu aldım. Arda'yı. Arda'yı aldım. İşte Arda da zaten yani uyuyordu. Kucağıma aldım. Tek elle kapıları açmaya çalıştım. Çok da büyük sarsıntı. Dışarısı kıyamet. Koşamıyorsunuz. Atıyor sizi. Ondan sonra aman Allah'ım Tanrım, ben kıyamet koptu sandım önce. Ondan sonra kendimizi zor attık. Saatlerce susuz kaldık. Tabii kaldık derken ateş yaktık orada. Oradaki odunlarla falan. Sonra çok daha tabii can kaybı olanlar var. Onlarla ilgilenildiği için 3-4 günün sonunda çok şükür gene buraya kendimizi, devletimiz sağ olsun, attık kendimizi.
3 gün dışarıda, bahçede yağmurun altında kaldık. Ayaklarımız su içinde. Ondan sonra bir araba kiraladı verdiler. Torunum aldı getirdi bizi buraya. Gelme dedik, yollar kötü dedik, gene de geldik. Yok dedi, gelme oğlum diyoruz, sen kurtul. Geldi bizi aldı buraya getirdi. Çok kötü oldu, o anı yaşadık. Yani böyle dam geldi gitti, böyle avize sallandı, önüme düştü. Zor kaçtık, çocuğu taşırken düşmüş kaymışlar. Allah razı olsun. Yani bu hizmeti veren herkesten, devletimizden, milletimizden, bu hizmeti verenlerden, hayır sahiplerine hepsinden Allah razı olsun bu yurtlardan.
Peki deprem
İskenderun'da enkaz altında sağ çıkmadı. Yeğenim eşiyle birlikte.
Peki çocuk